Demedim mi sırılsıklamım diye. <laughs> Kimin anası çıktı?
Ana ana anası çıktık.
<laughs> Aa, atlı karınca iyi mi?
Hadi binelim, binelim.
Binelim. Hop. Bunlar altılı ganyana dahil mi lan?
Ne adı da?
Benim at gelir mi de?
De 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 o. Dünya dönüyor,
dönüyor, başım durmadan dönüyor, dönüyor. Ya bu şarkı iyi değil, başka bir şey söyleyelim.
ne, ne, Ne söyleyeceğiz?
Yeşil yeşil yemyeşil, gözleri türbe yeşili. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari?
Oğlum Hama hama mavi, hama mavi, mama mavi mavi.
Allah! Olsun, benim hatunun gözleri yeşil ama, tamam mı? <laughs> Yeşil
Mavi,
Şaban!
yeşil yemyeşil, gözleri boncuk yeşil.
Şaban diyorum ha! Allah sizi
Eyvah! Hadi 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 ben sıvışıyorum.
Çekil gözün görmesin seni! Terbiyesiz! Bu ne gürültü ha? Gece yarısı mahalleye ayağı mı kaldıracaksınız?
Kalksınlar, ne olacak? Biz yatıyor muyuz?
Allah senin cezanı versin! Sen kör kütük sarhoşsun!
Ben aşkımdan sarhoşum hala. Ah Pemra!
Pemra'ymış!
Aha.
Gene mart kedisi gibi kızın penceresinin altında miyavladın değil mi? He?
Evet, bir kova su da yedik, tamam mı?
Hak etmişsin! Ver bakalım bugün kazandığın paraları!
Aa, para yok! <laughs> Mısır arabası da yok. <laughs> Belediyeciler el koydu.
Arabaya ne oldu? Hmm, senin bir baltaya sap olacağın yok!
<laughs>
Kör olası! Hadi git uyu! Hadi! Hadi! Hadi diyorum!
Ama hala...
Şaban! Şaban!
Şaban! Pemre! Ah, o ne be? Ah, Allah! Of! Of!
Aa!
Kıpırdamayın! Eller yukarı!
Teslim olun!
Alo? Evet, patron. Haberler kötü. Polis bütün mallara el koydu.
Hay Allah, nasıl olur?
Biri ihbar etmiş herhalde. Aniden polisler etrafımızı sardı. Ben zor kaçtım.
Eski ortağım Haydar'ın işidir bu. Yüzde yüz o ihbar etti. Aklı sıra son yediği kazığın intikamını alıyor. Görür o.
Oh, canıma değsin! Salim Efendi'ye tam elli milyonluk bir kazık girdi.
Sen mi ihbar ettin?
Tabii ya!
Niye, ne yaptı ki sana?
Bir zamanlar bana hayatımın en büyük kazığını atmıştı. Ortağımdı benim. Bütün paraları aldı gitti. Unutur muyum hiç? Oh olsun. Ama daha bitmedi. And içtim. Çanına ot tıkayacağım o Salim'in.
Oğlum, sen niye hiçbir şey yemiyorsun bakayım?
Canım istemiyor baba.
Olmaz öyle şey. Yemen lazım.
Ay, çocuğa sert davranma. Hadi, anneciğinin hatırı için ye.
Sen benim annem değilsin. Benim annem bir melekti.
Kaç yıl oldu öleli? Unut artık onu.
Ben senin gibi değilim. Hiçbir zaman unutmayacağım.
Ay vallahi çok üzülüyorum. Bir türlü bana anne demiyor.
Dese ne olur, demese ne olur. Gel hele. Şeytan kız. Sana dünyalar feda olsun.
Yalancı. Hep laf. Hani bana apartman alacaktın?
Almayacağım. En güzelini yaptıracağım.
Ne zaman?
Hemen. Mühendise haber verdim, projeyi hazırlıyorlar.
Aa, canım benim.
Günaydın.
Günaydın Ali.
Günaydın.
Ekmekleri getirdim. Allah Allah Allah! Şu, şu güzelliğe bak bak.
Sıcak sıcak ne güzel değil mi?
Yok, kıp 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 kıpırmızı yanakların kiki gibi.
Çok şükür beni anlayan biri çıktı.
Gel otur bir çorba iç. Günaydın.
Günaydın.
Çorba içer misiniz? Hadi geçin oynayın, biz de geliyoruz.
Ne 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 oldu? Hadi hadi teyzeyle konuş konuştun mu?
Yo, seni bekledim.
Canım, dün gece söyleyecektin ya.
Dün gece nasıl bağırdığını unuttun mu? Şaban, hı. De bakayım. Hmm.
E, bu, bu sabah na, nasıl?
Şaban? Hı hı. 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 Barışacağız galiba. Aa, Allah!
Na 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 ne oldu?
Allah Allah Allah!
Na, ne oldu? Dilin mi yandı?
İçim yandı. Gelene bak. Emrah. Günaydın canım.
Çocuklar için çörek getirdim.
Çöreğini yiyeyim senin.
Sen değil, çocuklar yiyecek.
Hayır, kimseye yedirtmem. Ben yerim.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Ali, çorbanı beğendin mi?
Bayıldım. Çorbanı yiyeyim senin.
Bırak çocuklar yesin.
Ne, ne, neden?
Sen bana çöreği yedirmedin, ben de sana çorbayı yedirtmem. <laughs> Eh.
Eh, ben gideyim artık.
Nereye? Gene plaja mı?
Ah, yo, annemle pazara çıkacağız da.
Annem bir başına gider canım. Kocaman kadın. Maşallah dana gibi. <laughs> Sen bizde kal.
Bırak kızı, annesi bekler.
Beklesin. Biz az mı bekliyoruz?
Allah.